Merhaba arkadaşlar, bugün Game King'den Furkan. Bugün sizlere nasıl masaüstü arka plan teması ücretsiz, hızlı ve güvenilir şekilde indirilir bunu göstereceğim. Önce masa üstünde sağ tıklayıp kişiselleştir diyoruz. Daha sonra burada daha fazla çevrim içi tema al diyoruz. Daha sonra böyle karşımıza çıkıyor. İstediğinizi seçiyorsunuz burada. Bunlar temalar işte. İstediğinizi seçin, yapın. Hayvanlar. Gördüğünüz gibi. Herhangi birini indirelim. İşte indi. Şimdi buna basıp paketin açılmasını bekliyoruz. Ve oldu. İşte bu kadar. Bir dahaki bölümümüze kadar hoşça kalın. Abone olun.